Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın en yüksek tepelerin bir tanesine çanak kurulumu yapıyoruz. Daha önceki videomda ben size çanak kurulumu nasıl yapılır onu anlatmıştım. Ama parçalarıyla alakalı detaylı bilgi vermemiştim. Onunla ilgili size anlatımda bulunacağım. İlk önce böyle bir ana çanağı taşıyıcı bir gövde var. Böyle ek aparatı var. Boruya bağlanıp yukarı aşağı çanağı oynatabilmek için bir aparatı var. Burada iki tane var ama iki tane çanak kuracağım için iki tane var. O yüzden bir tanesini şöyle ayıralım. Bir şu aparat, bir şu aparat oldu mu? Direğe bağlanan aparat ve çanağın kendisini tutan aparat. Ve bir de şöyle kendi içerisinde malzemeleri çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu malzemeleri döküyoruz. İçerisinden bir tane LNB tutucu, LNB kelepçesi, kapağı var. İki tane de çanağı sabitlemek için kelepçe ve 4 tane de şöyle vidaları bulunuyor. Bu kelepçeleri tutturabilme vidaları. Ayrıca şöyle 4 tanesini çanak için kullanacağımız, 4 tane de 1, 2, 3 şöyle 4 tane de yanlara tutturacağımız, kelepçeleri tutturacağımız vidalar ve aynı sayıda da somunlarımız var. Somunları da alalım aynı şekilde. 4 tane çanağı tutmak için, 4 tane de ayağı sabitlemek için, aparatı bağlamak için ve şöyle 2, 4 tane de pulumuz bulunuyor. Bu 4 pulları da nerelere takılacağını ben size tarif edeceğim. Ayrıca 2 tane de şöyle LNB kolunu sabitlemek için vidalar var ve onların 2 tane vidası var. Ardından bir tane LNB borusunun kapağının içine su dolup paslanmaya sebebiyet vermesin diye PV plastiği mevcut. Ve bir de şöyle iki tane LNB kelepçesini buralara bağlayabilmemiz için somun ve vidaları var. Ve bir tane tek bir tane de vida ile somunumuz kaldı. Bunu da LNB aparatını LNB koluna sabitlememiz için gereken bir malzeme var. Biz ilk önce şuradan ben size anlatmaya başlayayım. Bakın burada gördüğünüz bir ok işareti var. Bu yukarıya gelecek anlamına geliyor. Ve diğer bağlantı aparatı olan, direğe bağlantı aparatı olan şurada bir kertik var. Gördüğünüz gibi borunun üzerine geldiği zaman böyle durabilmesi içindir. Bunlar yukarıya gelecek kısımlardır. Bunu ilk önce şu şekilde aparatın içine koyuyoruz. Az önce göstermiş olduğum kısa vidalardan ve bu videodan sonra bu çok herkesin ilgisini çekmeyen bir konu olabilir ise de ufak tefek hassasiyet ayarlarınızı kendiniz nasıl yapabilirsiniz? Onun hakkında bilgi paylaşacağım bu videonun ardından. Buraya pul takıyoruz. Bakın az önce buraya pul takmadım. Buraya pul takıyorum. Ve dönüyoruz bu tarafa aynı şekilde.
Bunu da takıyoruz. Bunun da üstüne bir somun. Ve bunu sonuncusunu da takalım. Bakın 4 tane vidayla, kısa vidayla somunumuz buraya geldi. Buna bir tane pul koymamız lazım. Burası hareket halindeki olan yer olduğu için buraya pul koymamız şart. Üst tarafı çok önemli değil. Sonra bu 4 tane kelepçe bağlantı vidalarını takıyoruz. Üzerlerine somunlarını sıkıyoruz. Böyle idarelik takıyoruz. Zaten çanak ayak montajını tarif etmiştim. Çanak diğer videolarımda anlatmıştım. Burada da size toplamasını anlatıyorum. Umarım video faydalı olur. Beğenirseniz ücretsiz abone olabilirsiniz bana. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz aboneliğe. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmanız gerekiyor arkadaşlar. Beğen butonumu da unutmayın arkadaşlar videomu beğenirseniz. Evet. Bu şekilde hazırladıktan sonra geliyoruz. Bunun kolu takacağız. Az önce dedik ki şöyle bir plastik LNB kapağının üstüne. Çünkü burası üste gelecek yer olduğu için yağmur suyu içine girip burada su birikme yapıp içeride paslanma yapmasın diye bu boruyu kullanıyoruz. Ve bu arka tarafı şu şekilde gelecek. İki tane bunun vidası var demiştim size. O iki tane vidadan bir tanesini aldım böyle. Pardon, yanlış taktık arkadaşlar. Vida buradan geçecek. Ve şu pullarımızdan bir tanesini arkaya kullanıyoruz. Çünkü biz bunu sıkıştırdıkça boru ezilmeye başlayacak. Kenarlardan destek alabilmesi için pul şart. Bir tane daha alıyoruz. Bunu da takıyoruz. Ve ardından LNB tutucu olan aparatı da takıyoruz. Bunu da taktıktan sonra bunun da yanında bir tane somunu var. Onu da sıkıyoruz. Ve ardından bir tane LNB'miz var. Arkadaşlar bu santral LNB. Sistem santral LNB. Dörtlü LNB de buna benzer ama bu kuart santral LNB'si. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Üstüne kelepçeyi kapatıyoruz. Onun da iki tane vidası ve iki tane somunu vardı. Somunu böyle alttan tutarak vidayı üstüne takıyoruz. Ve bunu da tornavidayı da sıkıyoruz. Bütün vidaların tamamen sıkımını ben şu an gerçekleştirmedim. Video çok uzamasın diye o sıkmaları kendiniz yaparsınız. Kısaca onları da geçeceğim ben.
Sonra buradaki somunu ve buradaki vidasını da takıyoruz. Bunu da taktıktan sonra buraya kadar hazır, sadece çanağımız kaldı. Gördüğünüz gibi 2, 3, 4 tane somun ve 4 tane vidamız kaldı. Onları da şu şekilde çanağımızı alıyoruz. Evet, buraya takıyoruz. Somununu da üstüne alıyoruz. Herhangi bir yorumu olan arkadaşlar yorumlar bölümüne yorumlarını yapabilirler. Ve dördüncü vidayı da koyduktan sonra şöyle karşıdan geçiriyoruz. Arka tarafta somununu takıyoruz. Şimdi çanağın montajını yapmadan önce acil sıkmamız gereken, önceden sıkmamız gereken vidalar şunlar arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Bunları güzelce sıkıyoruz. Rüzgarda oynama yapmasın. Şu 4 taneyi sıktık arkadaşlar. Şuradaki 2 tane LNB kolunu tutan somunları da sıkıyoruz. Bunların sıkı olması lazım. Buraya kadar sıktıktan sonra burada bizim çatıda hazır demircinin yapmış olduğu bir boru var. Bu boruya şu şekilde geçiriyoruz.
Tabii bunu geçiremiyoruz. Burası biraz sıkıntılı yer. Bunları açarak buradan geçirerek bağlantısını yapacağım. Sıkmamız gereken vidalar iki tane burada, iki tane burada ve şu kolunki ve bir de buraya bakalım. Buradaki şu vidayı sıkıyoruz. Bunu hemen sıkmıyoruz şu üsttekileri çünkü ayarda gerekli olacak. Onu da daha önceki videolarımda paylaşmıştım zaten arkadaşlar. Burası buraya kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni yapıp ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.